Abdülkadir Selvi. Kılıçdaroğlu mu, Abdullah Gül mü? Bir süredir Kılıçdaroğlu mu, İmamoğlu mu sorusunu soruyordum. Ama artık Kılıçdaroğlu mu, Gül mü diye sormanın zamanı geldi. Çünkü bir süredir gündemden düşen Abdullah Gül ismi yeniden denkleme girdi. Bu sonuca yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinde Abdullah Gül'ün ortak aday olması için çaba gösteren Temel Karamollaoğlu'nun önümüzdeki günlerde Abdullah Gül'le bir araya gelecek olmasından dolayı varmadım. Abdullah Gül'ün yirmi dokuz Ekim ve on Kasım'da yaptığı Atatürklü paylaşımlarından da çıkarmıyorum. Siyasetin bir matematiği var, ona bakıyorum, bir de kulislerde konuşulanlara kulak kabartıyorum. Kılıçdaroğlu'nun hamleleri. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adaylığını ön plana çıkararak yanlış bir iş yapmadı. Bir, isminin tartışılmasını sağladı. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ismi ilk üçte yer alıyor, Kılıçdaroğlu'nun ismi Cumhurbaşkanı adaylığında geçmediği için çok geride kalıyor. Kılıçdaroğlu ismi aylardır ekranlarda tartışılarak öne çıkmaya başladı. iki. Kılıçdaroğlu kendi ismini ön plana sürerek C H P'de Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ismi etrafında oluşan kaynamayı bastırdı. üç. Millet İttifakı ortaklarının masaya Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş şartıyla oturmasının önüne geçti. Tartışmasız aday mı? Bu durum Kılıçdaroğlu'nun tartışmasız olarak tek aday olacağı sonucuna mı götürüyor? Hayır. Millet İttifakı ortakları Kılıçdaroğlu'nun ortak Cumhurbaşkanı adayı olmak istediğinin farkında. Hatta bu konuda mesafe alındığını da kabul ediyor. Ama Kılıçdaroğlu ile seçime girersek kazanamayız düşüncesi ağır basıyor. Peki plan ne? Abdullah Gül'e hazırlık mı? Abdullah Gül odaklı bir değerlendirmeye başlamak istiyorum. Kılıçdaroğlu'yla Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın önünü kesip Abdullah Gül'ün önünü açacaklar deniliyor. Kılıçdaroğlu'na bak sen ne yaparsak yapalım seninle seçim kazanılamıyor denilip Abdullah Gül aradan çıkarılacak değerlendirmesi de yapılıyor. Ben Abdullah Gül'ün adaylığını çok mümkün görenlerden değilim. Hem C H P'de Gül'e karşı ciddi bir direniş var hem de Abdullah Gül ismi gündemden düştü. Ancak muhalefet cephesinde bu tür değerlendirmelerin yapıldığını da aktarmak istedim. Lütfü Savaş'ın dediği. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı konusunda Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın Cumhurbaşkanı adayı sadece bilgi ve başarıyla olmuyor. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı uluslararası karar vericilerin işaret edeceği bir isim olacak sözlerine dikkat çekmek istiyorum.
Kılıçdaroğlu sonuna kadar ortak aday olmayı zorlayacak ama iş Cumhurbaşkanı adayının belirleneceği ana gelince Millet İttifakı liderleri masaya oturup kiminle seçimin kazanılacağına bakacak. Bu arada da Kılıçdaroğlu'nun kamuoyu desteği ortaya çıkmış olacak. Kılıçdaroğlu'yla kazanılamayacağı ortaya çıkınca Abdullah Gül, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ismi yeniden denkleme girecek. O zaman müthiş bir mücadeleye sahne olacak. Kılıçdaroğlu farkında. Kılıçdaroğlu da bunun farkında. Benim çıkıp evet ben aday olacağım dememi bekliyor, bunu dediğiniz andan itibaren ittifakı darmadağın edersiniz sözünü boşuna söylemedi. İkinci gezi mi planlanıyor? Demokratik tepki bir haktır, yeter ki şiddete bulaşılmasın. DİSK'in İzmir'de hayat pahalılığını protesto için düzenlediği eyleme o gözle baktım. Hatta bu eylemleri Türkiye çapına yaymak istiyorlar şeklindeki değerlendirmelere de itiraz ettim. Ancak yirmi Kasım Cumartesi günü Ankara Batıkent'te yine ekonomik gerekçelerle yapılan eylem kafamda soru işaretlerinin oluşmasına neden oldu. Batıkent'te bugün de savaşa, yoksulluğa, erkek ve devlet şiddetine karşı bir eylem var. Şiddete bulaşmayan demokratik bir eylem olduğu sürece sorun yok. Hatta örgütlü ya da örgütsüz sivil tepkiyi demokrasinin seviyesiyle doğrudan ilintili görürüm. Ama bu benim bu eylemlerin arkasında ne var sorusuna yanıt aramama engel olmadı. İkinci gezi mi planlanıyor sorusunu daha ciddiye almama vesile oldu. Ben her şeyde bir gezi belirtisi aramayı doğru bulmuyorum ama gezi olaylarının da önce çevre duyarlılığıyla başladığını unutmamalıyız. Gerçekten de otuz otuz bir Mayıs ve bir Haziran'da üç beş ağaç işiydi ancak FETÖ'cü zabıta ve polislerin sabaha karşı çadırları yakmasıyla yaşanan provokasyonla Gezi bambaşka bir hale büründü. Türkiye'deki en yaygın ve en uzun süreli kalkışma girişimine sahne oldu. Gezi etkisi. Gezi başarılı olamadı ama Gezi olayları Türkiye'nin yönünü etkiledi. Üçüncü Havalimanı'nın, üçüncü köprünün ve nükleer santralin temelinin atıldığı bir dönemde Türkiye'nin sıçrama yapmaya hazırlandığı en parlak zamanımızda Gezi olaylarıyla birlikte Türkiye, reformlardan güvenlikçi bir çizgiye yöneldi. Ardından gelen on yedi yirmi beş Aralık darbe girişimi ve on beş Temmuz'daki kanlı darbe girişimiyle devletin bekası birinci öncelik haline geldi. Ama milletin ferasetiyle geziciler sandıkta ağır bir yenilgiye uğradı. Ben İzmir ve Batıkent'te başlatılan eylemlerin tesadüfi olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'ye yayılıp yayılmayacağını da bilmiyorum ama ikinci gezi mi planlanıyor sorusunu da artık hemen elimin tersiyle itmiyorum. Dikkatle izlemeye devam. Abdülkadir Selvi.
TAMER KORKMAZ. Gözlerini kapattılar, vazifelerini yapıyorlar. C H P Grup Başkan Vekili Engin Altay, H D P'yi terör örgütü olarak görmüyoruz, H D P'nin P K K ile ilişkisi olduğunu da görmedim dedi. Altay'ın gözlerine katarakt inmiş de ondan böyle konuşuyor değil. H D P'nin P K K terör örgütünün siyasi parti rolünde oynattığı bir parçası olduğunu görmek istemediğine göre kalbi çoktandır kararmış, vicdanı tefessüh etmiş, dahası beynini ipotek ettirmiş olmalıdır. C H P, H D P K K'nın stratejik ortağıdır. Terör partisini aklama gayretleri Engin Altay'ın sözleriyle birlikte bir tık daha yukarıya, yani ihanetin zirvesine çıkmış durumdadır. C H P, kravatlı terörist mister Demirtaş'ın cezaevinden çıkarılması için en başından beri seferber oldu. Engin Altay yahut onun kontrollü genel başkanı Kemal Bey her ağızlarını açtıklarında Demirtaş salıverilsin diyorlar. Şu sekizde sekiz ihanet lafları Demirtaş'a aittir. T S K kaybedecek, P K K kazanacak. P K K sizi tükürüğüyle boğar. Apo'nun heykelini dikeceğiz. Kürdistan'ın yönetim modelini tartışacağız. Demirtaş'ı baş tacı yapan Kılıçdaroğlu yönetimindeki C H P bu ihanet sözlerini de sahipleniyor mu? H D P K K'nın eski eş genel piyonu mister Demirtaş'ın tutuklu olmasının gerekçesi nedir? Hakkındaki iddianamede şöyle deniliyor. Doğrudan Kandil katillerinden emir almakta, onların talimatlarını yerine getirmektedir. T B M M'deki faaliyetlerinde tamamen P K K elebaşlarının emirlerine göre hareket etmektedir. P K K'nın kongresinde alan sorumlusu olup yapılandırmada yirmi birinci sıradadır. altı sekiz Ekim iki bin on dört tarihlerindeki olayların baş sorumlusudur. C H P yönetimi iş bu kapı gibi gerçekleri yok sayıyor. mister Kemal'den mister Engin'ine kadar alayının gözleri tamamen kapalıdır. Bu kez rejisör koltuğunda Stanley Kubrick değil Graham Fuller oturuyor. iki bin on ikide Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'si ile B D P K K, H D P K K'nın öncülü, birlikteliğinin temelini atan kaşarlanmış C I A ajanından söz ediyoruz. mister Demirtaş altı sekiz Ekim iki bin on dörtteki P K K kalkışmasının talimatını akıl hocası Graham Fuller'den almıştı. Bu Fuller, Fethullah'ın da ilk yabancı teknik direktörüdür. Kılıçdaroğlu'nu C H P'nin başına getiren güç odağının komprador burjuvasi ana muhalefet partisine biçtiği derin misyon, Atatürk'ün kurduğu partiyi dönüştürerek P K K'nın terör partisiyle aynı siyasi bedende buluşturmaktı ve neticede bunu başardılar. T B M M Plan Bütçe Komisyonu'nda İçişleri Bakanlığı'nın bütçesi görüşülürken yaşananlar, C H P'nin P K K terörüyle mücadele edilmesinden nedenle rahatsız olduğunu açıkça gösterdi.
Anlaşılan o ki P K K'ya darbe üstüne darbe vurulması C H P yönetimini çileden çıkarıyor. Şayet C H P'nin lokomotifliğindeki Zillet İttifakı iktidara gelirse P K K terör örgütüyle mücadelenin rafa kaldırılacağını öngörmek hiç de zor değildir. Böylesi bir durumda Kemal Kılıçdaroğlu yönetimindeki C H P, kardeş partisi H D P'nin tüm hücreleriyle bağlı olduğu P K K ile derin işbirliği safhasına geçecektir. O vakit Türkiye'den son çıkan elektrikleri söndürsün replikli bir felaket tablosuyla karşı karşıya kalacağımız aşikardır. P K K'nın Suriye'deki uzantısı olan Y P G'nin elebaşlarından Şahin Cilo Kod adlı teröristin Kemal Kılıçdaroğlu bize umut veriyor demesi boşuna değildir. Sınır ötesi harekat tezkeresine hayır diyerek P K K'dan aferin alan C H P mi? Terör örgütüne, terör partisine ve dahi onların derin patronu A B D'ye fevkalade umut veriyor. TAMER Korkmaz.